Arkadaşlar, şimdi size Flee the Facility'de size gizli alanı göstereceğim. Şimdi burada doğdunuz ya. Geliyorsunuz. Kapıdan çıktınız. Sol. Tekrar sol. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Sol. Bakın burada bir yer var değil mi? Eğildiniz. Bakın bunun yanında bir yer var. Şimdi buradan giriyoruz. Buradan ay sağa, sola, sağa, Allah ve sola ve sola. Ve tekrar böyle gittiğiniz zaman hop bir gizli oda. Bakın. Polybius. Bu adlı bir oyun var mı bilmiyorum. Ama bence olma olasılığı çok yüksek. Ne diyorsun Cihan?
Olabilir.
Bu şeyden sonra ben bir Roblox'a girip Polybius diye bir şeye bakacağım. Bu arada burada gerçek yazılar yazıyor.
Evet.
Cihan, bize bir tanesini okur musun?
Benim challenge'ım bu kamp yapanları hiç bu kamptan hiç sevdirmemek, buradan kovmak diyor.
Oo.
Onları farklı bir evrene ışınlayacağım diyor.
O da facility herhalde bizim.
Evet. Not.